Selam arkadaşlar, bugün sizlerle yaban ördeği yavrularımızın inanılmaz değişimini göstereceğim. Maşallah bayağı büyüdüler. Şimdi onları dışarı çıkardım. Şöyle su buldular. Böyle suyla oynuyorlar. Biraz daha yakından çekelim. Şu an bir tane kova kapağına ve bir ufak kova gibi bir şeye su koydum. Fazla yaklaşamıyorum. Çok korkaklar, kaçıyorlar hemen. Evet, videoya devam edelim. Kol onları bu tarafa, korkuttun. Evet, şöyle sessizce şimdi onları suyla oynarken görüntüleyelim. Anneleri daha tedirgin yavrulara göre, bakın hemen kaçırıyor yavruları. Nasıl da gidiyorlar. Belli ki güzel bir video olmayacak. Şöyle su burada, şimdi biz çekildikten sonra onlar suyla oynar. Şöyle bakın, bayağı geliştiler. Hızlı bir büyüme oldu. Durun ter. Tutun ter. Birçok arkadaşımız yavru yaban ördeklerini görüntüle demiş. Alın size yavru yaban ördeği arkadaşlar. Tutsana Hunter'i. Hunter'in saldırısına uğradık. Yavrular böyle sürekli kaçıyor. İnsanların hareket halindeler. Şöyle. Bayağı güzel oldular. Tamam, bırak. Hunter'le Pablo'yu da yeni kulübe yapmayı düşünüyorum. Yaban ördeklerimiz suyla ne güzel oynuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.